Evet babaanne, ne kadar kestane topladın?
Yarım kilo.
Ne kadar bakayım göster. Hani. İçini açsana, ne kadar var bakalım. Kestanelerine bakalım. Ha, güzel. İri iri. <laughs> İyi topladın ha. Sevgili dostlarım, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Onur Kılıç. Bugün Ekim ayının vazgeçilmez etkinliği kestane toplamaya geldik. Yine Samanlı Dağları'nın güzel bir noktasındayız. Arkamda Yuvacık Barajı'nı görüyorsunuz. Biraz kestane toplayalım dedik ama kestaneler de fazla yok bu yıl. Şöyle yakından bakacak olursanız işte biraz bir şeyler topladık. Kötü, yani kötü değil. Ee, çok iyi de sayılmaz. İnce ama lezzetli bir kestane. Güzel. Bakacağız. Şimdi gidelim. Şöyle. Şimdi gidelim. Bu kestaneleri kuzine sobamızda efsane bir şekilde yapalım ve yiyelim. Kestanemizi kerttik. Şimdi Rize sobasına, kuzinaya veriyoruz.
Bayağı çıktı ama. Var böyle bak. Yok. Bu adamın var kızım var. Bu yemez bu bunu yiyemez.
Oo. Sevgili dostlar, kestanemi topladık. Kestane biraz ufak ama lezzetli. Şöyle yakından göstereyim size. Öyle. Bakın. Gayet güzel. Ufak ama lezzetli kestane. Çaydan güzel gidiyor. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videolarıma like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Doğada kalın.